القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
Bismillah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'llezî هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا Allah وما توفيقي واعتصامي إلا بالله فسبحان الذي قال في كتابه الكريم استعذ بالله وما تشاءون إلا أن يشاء Allah. نشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له شهادة منجية من عذاب Allah ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله داعينا إلى Allah وصلى Allah تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان Allah تعالى عليهم أجمعين. أما بعد فيا عباد Allah اتقوا Allah وأطيعوه إن Allah مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال Allah تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم Allah الرحمن الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وإن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. صدق Allah العظيم. وعن ربيعة الجرشي رضي Allah عنه أن رسول Allah صلى Allah تعالى عليه وسلم قال: استقيموا ونعم ما إن استقمتم وحافظوا على الوضوء فإن خير أعمالكم الصلاة وتحفظوا من الأرض فإنها أمكم وإنه ليس أحد عامل عليها خيرا أو شرا وإلا هي مخبرة به. صدق رسول Allah صلى Allah تعالى عليه وسلم. Cemaat-i Müslümin ihvan-ı din.
Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu Yasin-i Şerif'in sonlarına doğru bizleri tehdit ediyor. Ahiretten haber veriyor Mevlamız. Ahirette nida ediliyor. Buyruluyor ki وَمْتَازُوا الْيَوْمَ الْمُجْرِمُونَ. وَمْتَازُوا الْيَوْمَ الْمُجْرِمُونَ. Günahkarlar, ey günahkarlar bugün ayrılın. Ayrılın bakalım. Dünyada iyilerle kötüler, salihlerle fasıklar beraber yaşıyorlar idi. Dünyada Müslümler ile gayrimüslimler, Allah'ın sevdiği kullarla Allah'ın buğz ettiği kullar beraber yaşıyorlar idi. Ahirette hitap ediliyor, nida ediliyor. Ayrılın bakalım bugün. Ayrılın. İyiler bir tarafa, ferikun fil cenneti, bir fırka cennete ve ferikun fil sa'ir, bir fırka cehenneme. Vemtazul yevme eyyuhel mücrimun. Ey günahkarlar bugün ayrılın. Elem a'hedi ileykum ya beni Adem'e. Ey beni Adem, ey Adem oğulları, ey insanlar. Ben sizden ahit almadım mı? Ben size nasihat etmedim mi? Ben size tavsiye etmedim mi? Ben sizinle ahitleşmedim mi? Ella ta'budu şeytan, şeytana tapmayacaksınız. Şeytanın peşinden gitmeyeceksiniz. Şeytanın yoluna uymayacaksınız. Ben size böyle söylemedim mi? Ve eni'buduni, ben bana ibadet edin, bana tapın, bana kulluk edin demedim mi? Ve hâdâ sıratun müstakim, ve hâdâ bu şeytanı bırakıp bana kulluk etmeniz, hâdâ bu sıratun müstakimun, bu dosdoğru yoldur. Böyle söylemedim mi ben size? Söyledim ve siz dinlemediniz. O zaman bugün ayrılın. Dünyada dinleyenler ile dinlemeyenler beraber yaşıyor idi. Ama ahirette hesap kitap olacak. Mevla ayrılmayı emir buyuracak. Ve lekad adalle minkum cibillen kesira. Ve lekad elbette muhakkak adalle saptırdı şeytan minkum sizden cibillen kesira, çok toplulukları saptırdı. Ve lekad adalle minkum cibillen kesira. Felem tekunu ta'kilun, siz akletmiyor muydunuz? Yani görmüyor muydunuz durumu? Ve hâdihi cehennemülleti kuntum tu'adun. İşte bu vaad olunduğunuz, tehdit olunduğunuz bu cehennem şimdi. Arkadaşlar çok büyük tehditler bunlar. Çok büyük ikazlar bunlar. Mevlamız buyuruyor bize bak, başınıza bu gelecek. Dünyada ikaz olunuyorsunuz. Dünyada bu ikaza kulak asmazsınız, yarın karşınıza bu çıkacak. Yani ikaza kulak asmadınız, bildiğiniz gibi takıldınız, kafanıza göre hareket ettiniz. Yanınıza kalacak zannetmeyin. Böyle kalacak, böyle gidecek, hiçbir şey olmuyor. Aa bak ben yaptım, hiçbir şey olmuyor. Hiç yani Allah'ın emirlerini tutmadım, bir şey de olduğu yok. Allah'ın yasaklarından kaçmadım, hiçbir şey de olduğu yok. Hiç böyle düşünmeyin, dünyada öyleymiş gibi gözüküyor ama mesela bir insan dünyada namaz kılması ne oluyor ki? Hiç kimse bir şey demiyor. Hatta kılana bir şey diyorlar. Ne oluyor ki yani? İçki içse ne oluyor ki? Faizle iştigal etse, kredi çekse, faiz alsa, faiz verse ne oluyor ki? Hiçbir şey olmuyor dünyada. Ama böyle olacak diye düşünmeyin. Allah'ımız ikaz ediyor. Yani düşünmediniz mi hiç? Akletmiyor muydunuz bunları? Efelem tekunu ta'kilun. Siz akletmiyor muydunuz bunları? Yani ben bunları sizin yanınıza bırakırım. Öyle mi zannediyordunuz? Ve hâzihi cehennemülleti kuntum tu'adun. İşte bu tehdit olunduğunuz cehennem budur. Islevhel yevme bima kuntum tekfurun. Küfretmeniz, nankörlük etmeniz, inkar etmeniz, isyan etmeniz sebebiyle girin bakalım bu cehenneme.
Arkadaşlar, bunlar çok tehditkar şeyler. Bunlardan korunmak için çok gayret etmek lazımdır. Çok gayret etmek lazımdır. Böyle kendi kendine olacak işler değildir yani. El yevme bugün nahtimu ala efvahihim. Nahtimu biz mühür vururuz ala efvahihim. Ağızları üzerine mühür vururuz. Şimdi ahirette insan ateşi, azabı, cehennemi gördüğü zaman kurtulmak için bir sürü palavralar sallamaya başlayacak. Palavra sallamak, ben yapmadım etmedim, öyleydi böyleydi falandı filandı, böyle bir sürü böyle hani kıvırmak için, kaytarmak için, böyle kurtulmak için bir şeyler yapmaya çalışacak ama Mevla fırsat vermeyecek. Nahtimu ala efvahihim. Biz ağızlarına mühür vururuz. Tık, ses yok. Ağızlarda ses yok. Ve tükellimu konuşur na bizimle eydihim, elleri konuşur. Elleri der ki ya Rabbi bu adam benimle böyle böyle aldı, böyle böyle verdi. Ve teşhedü erculuhum ve teşhedü ve şahitlik eder erculuhum, ayakları da şahitlik eder. Elleri ikrar eder, ayakları da şahitlik eder. Ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun, kesbettikleri, yaptıkları şeylere elleri itiraf eder, ayakları da şahitlik eder. Yani kaçarı yok arkadaşlar. Kaçarı yok. Başka ayet-i kerimede eller, ayaklar böyle ikrar ettiği, şahitlik ettiği zaman insanlar sonra diyorlar ki lime şehittum aleyna, ya niye bizim aleyhimize şahitlik ettiniz? Şimdi hepimiz birden cehenneme gireceğiz. Yani şimdi sen söyledin diye yani ben cehenneme girdim de elim de cehenneme girecek. Beraber yanacağız yani. Siz niye söylediniz? Kalu eller ayaklar diyorlar ki entakan Allahu lezî entaka kulle şey. Entakan Allah, bizi Allah konuşturdu. Ellezî öyle Allah ki entaka kulle şey. Her şeyi konuşturan Allah bizi konuşturdu. Dil bir et parçasıdır. Allah ona konuşma meziyeti vermiş. Konuşuyorsun onunla beraber. Dile konuşma meziyeti veren Allah yarın ahirete ona mühür vuracak. Eline ayağına konuşma meziyeti verecek. Onlar kalkacaklar, söyleyecekler. Zaten melekler kaydetmiş, teker teker her şeyi defterde yazıyor. Aman arkadaşlar çok dikkat etmek lazım. Çok dikkat etmek lazım. Allah'ın yolunda değilse şeytanın yoludur. Bu kadar. Allah'ın emri üzere değilse o şeytanın işidir. Bu kadar. Hani hocam ben şeytanın yolundan gitmiyorum ki kendime göre. Allah'ın yolunda değilse o şeytanın yoludur. Bir şey Allah'ın emrine muhalifse o şeytanın yoludur. Bir şey Allah'ın emrinin dışındaysa o şeytanın yoludur. Bir şey Allah'ın yasakladığı şeyse bu şeytanın yoludur. Bunlardan uzak durmaya çalışalım arkadaşlar. Ar-Rabi'atel Cüreşiyye radıyallahu anhu bu zat rivayet etti. Enne Resulallah sallallahu teala aleyhi ve selleme kal. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: İstakîmû, doğru söyleyin, doğru olun, istikamet edin. Ve ni'imma, ne kadar güzel olur in istakamtum, eğer istikamet ederseniz ne kadar güzeldir. Üç madde var hadis-i şerifte. Doğru olun, ne kadar güzeldir doğru olursanız. İstikamet ederseniz ne kadar güzeldir. Bu bir. İki, Ve hafızu alel vudu'i, abdestinizi muhafaza edin. Arkadaşlar büyük insanlar hep abdestli oldular. Hiç abdestsiz durmadılar. Hatta Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam, affedersiniz, abdest bozduktan sonra abdest alacağı yere gitmeden önce teyemmüm ettiği varittir yani. Hani su orada oraya gidecek, oraya gidene kadar burada teyemmüm etmiş, öyle gitmiş. Böyle bir nakilde var arkadaşlar. Yani abdest alacağı yere giderken bile hiç boş gitmemiş olmak için. Yani hiç olmazsa bir teyemmüm edip öyle gittiği vaki arkadaşlar. Öyle rivayet var. Büyük insanlar abdestsiz durmamaya çok dikkat etmişler. Bak Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam çok veciz şekilde izah ediyor. Ve hafızu alel vudu'i fe inne hayra a'malikum as-salatu fe inne, çünkü hayra a'malikum, sizin amellerinizin, Allah katındaki işlerinizin en hayırlısı, en iyisi es-salatu namazdır. Abdestinizi muhafaza edin çünkü sizin amellerinizin en hayırlısı namazdır. Şimdi abdest namaz, yani namaz kılarken abdest alırsın, kılarsın namazını. Yok. Abdestini devamlı muhafaza edersen bu namaz işini daha iyi becerirsin. Abdestini devamlı muhafaza edersen namaz işini aksatmazsın. Abdestini devamlı muhafaza etmezsen namazın oradan buradan kaçak göçek bir şeyler olur. Namazında fire olur senin. Bugün olmadı yarın, yarın olmadı öbür gün namazında fire olur. Abdestini devamlı muhafaza etmezsen. Ama abdestine sıkı olursan namazını muhafaza edersin. Allah katında en iyi amel de namazdır. Ve hafızu alel vudu'i, abdestinizi muhafaza edin, abdestinize dikkat edin. Fe inne, çünkü niye abdestinize dikkat edin? Hayra a'malukum as-salatu, sizin amellerinizin en hayırlısı namazdır. Abdestine niye dikkat et? Çünkü o abdeste namaz kılacaksın. Namaz sizin en hayırlı amelinizdir. Abdestine dikkat edersen namazını düzgün kılarsın. Abdestine dikkat etmezsen namazın öyle böyle kırık bir çizik olur namazında. Aksaklık olur namazında. Bakın arkadaşlar hayatımıza böyledir. Hayatımıza bakın böyledir. Abdest hazırsa namaz kolaydır. Abdest hazır değilse namazı sallarsın da sallarsın, sallarsın da sallarsın, bu sefer şeytan sallar adamı. Bu ikinci madde hadis-i şerifteki. Üçüncü madde arkadaşlar, tehaffazû minel erdi, yerden sakının. Topraktan sakının. Topraktan sakının, yerden sakının. Fe inneha ummukum, çünkü yer sizin annenizdir. Sizin ananızdır. Siz oradansınız, yerdensiniz, yerden sakının. Ne demek yerden sakının? Fe innehu, çünkü leyse ahadun amilun aleyha hayran ev şerran. Leyse ahadun, hiç kimse yoktur ki amilun aleyha, bir şeyler yapmış yerde. Hayran iyi şey, ev şerran kötü şey. Bir şeyler yapmış, iyi veya kötü. İlla ve hiye muhbiratun bihi, o yer illa ona haber verecek. Nasıl ki mahşerde insanın eli ayağı konuşacak, aynı şekilde yer de konuşacak, diyecek ki ya Rabbi bu böyle böyle yaptı. Hayda.
Bütün foyalar döküldü ortaya. Abi böyle böyle yaptı. Böyle böyle etti. Hani sen kamera yok, mobese yok diyorsun. Bak bakıyorsun etrafa kamera yok, kayıt yok, bir şey yok. Gören tanıyan kimse bir şey yok. Hop serbest rahat diyorsun. Öyle değil. Elin görüyor, ayağın görüyor, toprak görüyor, duvarlar görüyor, direkler görüyor, kolonlar görüyor, her taraf görüyor. Hop, hepsi kayıt altında. Ahirette bunlar ikrar edecekler. İlla leyse ahadun, hiç kimse yoktur. Amilun aleyha, yer üzerinde yapan, hayran iyi bir şey yapsın, ev şerran kötü bir şey yap. Hiç kimse yoktur ki illa ancak yer, illa ancak vehiye bu yer muhbiratun haber vericidir. Bihi o insanı haber verecek. Bu adam böyle böyle yaptı. Ya Rabbi ben şahidim böyle böyle yaptı. Arkadaşlar onun için bunların kaçarı göçeri yok. Bunlardan kurtuluş yok. O zaman istakimu ve ni'mma in istakamtum. Doğru olmaya çalışalım, düzgün olmaya çalışalım ki paçayı kurtaralım. Düzgün olamadığımız, doğru olamadığımız yerlerde de Allah'ımızdan af isteyelim. Bakın çok kıymetli zamanlardayız arkadaşlar. Recep-i Şerif geldi elhamdülillah. Çok şükür Rabbimize. Şaban-ı Şerif gelecek, Ramazan-ı Şerif gelecek arkadaşlar. Allah'ımızın kullarını temizlemek, sıfırlamak için böyle bizlere ikramları bunlar. Kıymet bilelim arkadaşlar. Sıfırlanmaya çalışalım Allah katında. Temizlenmeye çalışalım Allah katında. Bakın geçen akşam konuşurken arkadaşlarla öyle söyledim onlara. Bak hac nimetini kaçırmamaya çalış. İmkanı olan insan, abi bir hac kaç para? 40 bin lira mı? 50 bin lira mı? 60 bin lira mı? Ya yok adam yiyecek bir, ama var olan adam kaçırmasın arkadaşlar. Bir insanın günahlarını parayla sıfırlanmak mümkün mü? Hani Hristiyanlar parayla cennet alıyorlar ya, affediliyorlar ya falan. Ya böyle bir şey mümkün değil. Hacla mümkün ya, parayla hac, hacla sıfırlanmak var. Parayla sıfırlanmak yok ama hacla sıfırlanmak var. Hac da bu zamanda parayla. Parayı verdin mi hac yapabiliyorsun. Acayip bir şey. Hani kura mevzusu falan sonraki iş. Yani parası olan adama kura da yok, öyle diyeyim ben size yani. Şirketler götürüyorlar. Şirketler götürüyorlar. Hac işi arkadaşlar, imkanı olan arkadaşlar hac işi yani hani imkan olsa da senede 5 kere hac, öyle bir şey yok değil yani. Hani imkan olsa senede 5 kere hac olsa, senede 5 kere gitmeye imkanın varsa kalk git kardeşim hacca. Kalk git. İnsanın kendini sıfırlaması mümkün. Bak bunlarla beraber kurtulabiliyorsun. Ahirette bu hitaplara maruz olmaktan kurtarabiliyorsun. Bunlar çok büyük nimet arkadaşlar. Hacca gücün yetmiyor. Hiç olmazsa bu zamanları kaçırma. Recep-i Şerif'i kaçırma, Şaban-ı Şerif'i kaçırma, Ramazan-ı Şerif'i kaçırma arkadaşlar. Elen ahsenel kelam meblegan nizam. Kelamullahi melikil azizil allam. Kavluhu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Estaizu billah. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Felillahil hamdu rabbis semâvâti ve rabbil ardı rabbil âlemîn ve lehul kibriyâ'u fis semâvâti vel ardı ve huvel azizul hakîm. Sadakallahu.